Bilin ki çocuklarınız tırnaklarını sizin boyunlarınıza geçirecek ahirette. Babalara söylüyorum ama annelere değil. Annelerin bu konuda vebali yok. Çünkü evin reisi babaysa rızkı babanın üzerinde olduğu gibi o evin dini hayatı da babanın omuzlarındadır. Bir hanım namaz kılmıyorsa, tesettürlü değilse kendi çektiği ceza kadar kocasına da yazılacak. Sorumlu. Bir çocuk namaz kılmıyorsa, kötü işler yapıyorsa kendi çektiği, yazıldığı günah kadar babasına da yazılacak. Baba koca anlatıyor da kimse laf dinlemiyorsa o ayrı. Çocuklarını kontrol etmeyen, muhafaza etmeyen, hanımını muhafaza etmeyen, tesettürünü muhafaza etmeyen erkekler, kocalar, babalar ahirette kendi günahlarını çektiği gibi çocuklarının ve eşinin de günahını çekecek. Anlatmamış ve umursamamışsa. O yüzden bir babanın görevi evde hem hanımının ibadetinden, tesettüründen hem de çocuklarının ibadet ve kız çocuğu varsa tesettüründen mesuldür, mesul. Hesaba çekileceksiniz ya. Yani. Soracak Allah. Ey falanca, hanımın niye kapalı değildi? Sen de efendim ortalık öyleydi. Biz işte ahir zamandı, işte milenyum yılıydı. 21. yüzyılda efendim yani çalışıyordu, memurdu, amirdi. Bakalım orada hesap verebilecek miyiz? Zaten günahımız dağları geçmiş. Denizlere atsak günahlarımızı denizleri kuruturuz. Dağlara atsak günahlarımızı dağları eritiriz. O yüzden aile hayatınızı İslam üzerine kurun.